Evet abi, şöyle bir giriş yapalım. Öncelikle ben dedim kendi halimde takılırım. Öyle sıfırdan bir serisi yaparım. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışırım dedim. Yani Kosp olduğunu biliyordum zaten. Uzun zamandır bu seriye başlamadan önce videoları izliyordum. Her yerin Kosp olduğunu, oyun yönetiminin oyunu saldığını falan hepsini biliyordum zaten. Ama Kosp'un yanı sıra inanılmaz derecede toksik bir kitle var. İnanılmaz yani, anlatamam size. Yani bak şimdi Delos'a girdim. Görev vardı Fallen Angel şu. Gireyim yapmayı deneyeyim dedim. Gittim işte S C bastım. Tek başıma yine de kesemedim. Zaten slotta boştu. K S de atamadım. O yüzden yapamadım görevi. Tam o sırada B D V geldi. B D V'ye tıkladım. Dedim ki B D V'ye girene kadar şurada akrepler var ya orada. Gittim akrepleri keseyim dedim. Tamam mı? Bir tane mage var orada kenarda. Kesiyor işte. Farm yapıyor kendince. Ben de öbür tarafı yapıyorum. Çünkü ikisini birden kesemiyor. Zaten şimdi videoda görürsünüz. Ondan sonra abi geldi bana vurdu, tamam mı? Leveli de benden yüksek, itemleri de benden iyi. Geldi bana vurdu. Sonra ben de ona vurdum. Kestim ben bu adamı. Gitti T S bastı. T S basıp geldi. T S basınca beni kesmeye başladı. Bu sefer ben de inat ettim. Gittim sürekli ona vurdum. Vura vura kestim, T S'sini bozdurdum. Ondan sonra asas çarıyla girdi. Nick'i de şu. Bak. Rob Rob diye, tamam mı? Bak. Hatta P M'ine bakalım. Şöyleydi tam olarak. Bak e, yaban şey e, human olduğu için P M atılmıyor ama Nick'i de şu abi bak. Rob Rob, tamam mı? Girdi. Bu çarla girdi. Ben orada akrepleri kesiyorum ya. Adam beni vurdu vurdu vurdu. yüz canıma getirdi. Bıraktı. Beni akrepleri öldürttürdü. Bilerek bekledi. Zaten videoda göreceksiniz. Abi Knight Online'ı salıyorum. Knight Online gerçekten oynanmıyor, oynanmayacak bir oyun. Yani ben biliyordum zaten oynanmayacağını da ama işte bizimki artık böyle bağımlılık mı diyeyim ne diyeyim. P V P'ye falan geçerim. LoL falan oynarım ama Knight'ı bırakıyorum abi. Knight serisini de bırakıyorum. Usko'yu bir daha asla oynamayacağım. Yani şey de gelse oynamayacağım. Yeni server da gelse oynamayacağım. Bu lanet toksik kitleyle uğraşılmaz abi. İğrenç bir kitle var. Bak gerçekten iğrenç, pislik bir kitle var yani. LoL kitlesinden bin kat daha iğrenç. LoL'deki adam en fazla sana işte fidlion diye söver. Ne bileyim işte kendisi fidler. En fazla küfür eder, tamam mı? Abi burada uğraşıyorlar bak. Uğraşıyorlar. Sıfırdan bir şey yapmaya çalışıyorum. Adam geliyor bilerek kase atıyor. Bilerek görev yaptırmıyor. Yani video çekeceğim diye canım çıkıyor. Zaten videolar hani daha yeni atmaya başladım. yüz iki yüz izleniyor. Ulan amına koyayım, o yüz iki yüz kişinin içinde bulmuş bir iki tane orospu evladı toksik beni.
Ya gelmiş görev yapacağım, beni yatırmaya çalışıyor, trade atıyor. Ya amına koyayım yani var ya. Gerçekten abi oynamayın, başlamayın. Bakın gerçekten hani mentaliniz çok sağlam değilse, çok paranız yoksa, anladın mı? Çok toksik, iğrenç bir orospu evladı değilseniz bu, bunlarla baş edemezsiniz. Başlamayın abi, bu oyunun da piyasası siz başlamazsanız, siz para yatırmazsanız, tamam mı? Bu oyunun piyasası dönmemeye başlar. Pazarcının da elinde patlar, böyle götüne girer itemler, tamam mı? Hani yeni gelen oyuncuyu oynatmamak için elinden geleni yapıyorlar. O yüzden hak etmiyor abi bu oyun. Yeni oyuncu hak etmiyor. Zaten cosplay'larıyla mutlu. E, tren çarlarıyla mutlu. Onlar zaten premiumunu alıyor. Pusunu musunu alıyor. Oyun oradan parayı kazanıyor. Normal, legal bir şekilde oynayan oyuncuları da yani yarrağıma kadar yolu var demiş. Salmış yani. Anladınız mı? Zaten çok sinirlendim yani. Bir daha asla oynamam bu oyunu bak gerçekten. Bundan sonra P V P oynarım abi. Adam akıllı bir P V P server bulursam orada seri yapmaya başlarım. Onun haricinde LOL, LOL videosu falan atacağım kanala. P V P bulursam P V P'den devam ederim yani. Lanet olsun, bırakıyorum abi. Gerçekten lanet olsun yani. Yani kastık ettik, o kadar uğraştık. Yani işten geliyorum. Hemen bilgisayarın başına oturuyorum. Görev yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Pazar kuruyorum işte, bir şeyler satayım, para çıksın, şunu basayım, içerik yapayım diye uğraşıyorum yani. Tam iğrenç bir kitlesi var amına koyayım. Gerçekten yani asla başlamayın bence, benim fikrim. Başlamayın abi bu oyuna. Bu seriden bu kadar. Hadi eyvallah. Alın amına koyayım, götünüze sokarsınız serverınızı da. Tamam mı? Yani o Abys'te yaptığım farmda ananın amına girsin. O beni orada bilerek X P'ye yatıran orospu evladına sesleniyorum. Bak yemin ediyorum seni var ya gerçekte bulsam götünü sikerdim yani. Mecaz anlamda söylemiyorum. Harbiden sıyırırdım donunu, senin o götünü sikerdim. Tamam mı? Hadi bu, benden bu kadar abi. Bir daha bu oyunu asla oynamıyorum yani. Usko'yu asla oynamıyorum.
Oh iyi oldu amına kodum çocuğuna ya. Vallahi billahi piçe bak ya, vuruyor bir de amına koyayım. Biz gittik vurduk sanki ona. Sen o tarafı kes, ben de bu tarafı keseyim işte. Rahat rahat takılalım anasını satayım. Ne bulaşıyorsun bana? Bak gene vurdu orospu çocuğu ya. Hadi siktir git şimdi evine. Gibi ama şey yapmak lazım tabi. Ya bak T S bastı geldi ya. Ben seni rahat bırakacağım. Bırakacağım mı oğlum ya? Ben seni rahat bırakmayacağım ki. Geleceğim, Nova atacağım, gideceğim anasını satayım. Oh be, T S'sini bozdurdum. Oh. Oh, girdi mi ananın amına? Amına kodumun çocuğu. Vurdum mu ben sana piç? Oh be, götüne girdi ya o T S böyle ananın amına girdi ya senin. Bak X P'ye yatırıyor. Abi ben seni reportlayacağım. Bak. Potum da yok. Gördüğünüz gibi X P yatırdı. Bakın bilerek yaptı. Nick'i de bu. Rob Rob. Abi bakın yani bu, bu oyunu şimdi be, biz neden oynayalım? Bu yönetim neden bu orospu evlatlarına bir şey yapmıyor? Bak bilerek ya, gördünüz bak. Değil mi? Gördünüz. Bilerek beni X P'ye yatırdı. Abi ben bu seriyi burada sonlandırıyorum. Alın bu lanet kitlenizi ananızın amına sokun. Tamam mı? Amına sokayım Knight Online'ı oynayanı da sikeyim bir daha. Tamam mı? Her yer Cosp zaten. Oynamayın abi bu oyunu. Gerçekten oynamayın. Her yer Cosp. Her yerde Cosp var. Bak. Şu adam bak, bunların hepsi Cosper bak. Bak şimdi zaten şu hele biz bir siktir et. Hele biz zaten Cosper da. Bak abi. Bak. Bunlar burada.
Premium alıyorlar, oynuyorlar. Biz neden premium almıyoruz? Neden biz sıfırdan oynuyoruz? Çünkü amına koyayım para yatırmanın değmeyeceğini biliyoruz bak. Bak şimdi. Her yeri Cosper sarmış zaten. Amına koyayım oyunu oynanmaz hale gelmiş. Bir de ayrıyetten orospu çocuklarıyla uğraşıyoruz yani bak. Bak şimdi Destan birdeyim. Rob Rob diye bir adam. Gördünüz mü? Beni bilerek X P yatırdı bak. Bilerek. Ya ben bu oyunu bırakıyorum. Ben şimdi bunu videoyu C R'ye de atacağım. Tamam mı? İster banlayın ister banlamayın. Tamam mı? Götünüze sokun abi. Ben P V P oynayacağım yani. Bak al. Her yer kosp zaten amına koyayım. Şuraya bak. Sikeyim B D V'sini de ya. Öf. Vallahi sıktı ya. Şurada oturayım çıkayım. Bunu da atıyorum abi. Bundan sonra da Usko oynayanı siksinler. Gerçekten yani lanet olsun. Bundan sonra Usko Musko da oynamıyorum. Tamam mı? Bu seriyi de burada sonlandırıyorum. Abi lanet olsun ya. P V P oynarım daha iyi. Lanet olsun. Gerçekten bu oyunu oynamayın abi. Bu oyunu gerçekten oynamayın yani. Bu lanet bir şey ya. Bütün oyuncuları toksik. Her yer kosp. Pazar desen zaten pazarda bir şey alıp satamıyorsun bile. Sebebi de adamlar ona bile kosp kurmuş. Yanlışlıkla uygun fiyata bir şey koyuyorsun, anında çekiliyor. Bir hata yapıyorsun, anında çekiliyor. Bu ne oğlum ya? Bu kadar iğrenç bir kitle olamaz bir oyunda ya. Lanet olsun ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izlediğiniz için teşekkürler. Burada Knight Online serisini sonlandırıyorum. Bakarım birkaç gün araştırırım. Kafama göre bir P V P server bulursam oraya başlarım. P V P server bulamazsam bir kanalım daha var zaten, AxFrost LOL diye. Her iki kanala birden bir, e, LOL videosu çekmeye başlarım. Muhtemelen salabilirim yani Knight Online'a. Bu arada bu e, ilk defa yapılan bir şey değil. Bakın e, zaten videoda da yazdım zaten. Abi gidiyorum Estant'a gidiyorum, tamam mı bak. Crimson Wing Harpy görevlerini falan yapmıştım. Bugün bir sürü görev yaptım. Onların hepsini atacaktım işte. E, bayağı bir hazırlamıştım yani videoyu. Şu son şey olmadan önce. Abi Falcon falan kesiyorum, tamam mı bak. Aynı şunun gibi itemli çarlar. Bu, e, bu adam değil yani, bunu örnek veriyorum bak. Aynı şunun gibi e, itemli çarlar geliyor abi, trade atıyor bana. Bak trade atıyor, trade'i blokluyorum, e, parti atıyor. Tamam mı? Hani bir böyle masuma bir şey gelsin de yatayım diye. Ki yattım zaten. E, yattım, hem T S M bozuldu hem e, X P gitti. Zaten görevden iki buçuk milyon X P veriyor. E ben yatınca iki milyon X P zaten gidiyor. Premium da yok ya. Hani bu bir değil, iki değil yani. Aynı şeyi Doom Soldier'da yaptılar. Yani itemli çarlar yapıyor bunu bakın. Hani böyle ezik büzük adamlar değil. Zaten Delos'ta da gördüğünüz adam Dragonlu Mragonlu bir adam yani. İtemli, her iki çarı da itemli.
Hani bildiğiniz oyunun böyle paralı tayfası yapıyor yani bunu. Hani diyor ki gelmeyin abi bu server'a. Gelmeyin diyor yani, anladın mı? Bu oyuna gelmeyin diyorlar yani. Gerçekten bak şöyle itemlı itemlı adamlar yapıyor yani. Klanda adamlar yapıyor. Klanlı adamlar yapıyor yani bunu. O yüzden neyse fazla uzatmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler abi. Cosp Online serisi burada sonlanmıştır. Devam etmek isteyen varsa, oynamak isteyen varsa, ben enayiyim, param çok, yani çöpe atacak param var diyen varsa devam edebilir abi. Bol şanslar diliyorum. Bir beğeni ve e, beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Bu video öne çıksın. Entity Game bu videoyu görsün abi. Tamam mı? Hani cosp'ları çekecektim. Dedim ki değmez abi, benim görevim değil ki bu cosp'ları çekmek. Yani zaten adam günde bir saat oyuna girse cosp kalmaz oyunda. Ama maalesef işte onu bile yapmaktan acizler. Beğenin abi, önerilenlere falan çıksın video, görsün oyunun ne hale geldiğini. Hatta M-Game'e falan atın yani. M-Game'in bence bu, bu oyunun bu halinden hiçbir haberi olduğunu düşünmüyorum bence. M-Game bence bunu görse Entity ile aynı K iki Network'te olduğu gibi anlaşmasını sonlandırır, tekmeyi basar diye tahmin ediyorum. Muhtemelen M-Game yöneticilerinin Entity Game'in bu oyunu nasıl böyle Cosper'lara peşkeş çektiğini, iğrenç toksik kitleye peşkeş çektiğini bilmiyordur yani, haberi yoktur. Neyse. Benden bu kadar abi. LoL videoları atmaya başlayacağım. LoL oynayan tayfa varsa izlemeye devam edebilir.